Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ben Yusuf'a renkleri eşleştirmesini isteyeceğim. Yusuf, morla moru eşleştir. Kim? Bir tane ucunu eşleştirdim. Oh. Ay, dur ya. Sarıyla sarı. Dur, sarıyı şuraya. Aa, ama bunlar böyle durmuyor.
Yaptım ben. Maviyle mavi yapacağım ben.
Tamam. Maviyle mavi yap.
Taktım.
Dur. Şunu düzelteyim.
Yeşil yeşil takacağım ben.
Yeşille yeşil tak. Şu mavileri versene. Düzelteyim. Şöyle koydum. Şunu ver. Bitti mi?
Evet.
Bunu düzelt.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.